Kollarınızı eritmek, aynı zamanda bu bölgeyi sıkılaştırmak istiyorsanız tam yerine geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle günde sadece 10-15 dakikanızı ayırarak bir ay boyunca tekrar ettiğiniz sürece gerçekten gözle görülür sonuçlar alabileceğiniz egzersizleri sizlerle birazdan paylaşacağım. Boş vaatlerde bulunmuyorum arkadaşlar çünkü ben de bunları günlük hayatımda uyguluyorum. Dolayısıyla kendim sonuç aldığım için sizlerle paylaşmak istedim. Kanalda daha fazla egzersiz videoları görmek isterseniz ve benim diğer paylaştığım videolara ilgi duyarsanız mutlaka aşağıdaki abone ol tuşuna tıklamayı ve yanda çıkan zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz şimdi hemen egzersizlerimize başlayalım. İlk egzersizde kollarımızı öne doğru açıyoruz. Sonra geriye doğru iterek kapatıyoruz. Kollar içeri doğru açık, geriye doğru kapalı bir pozisyonda. Üst kollar ve omuzların çalıştığını hissetmelisiniz. Şekilde kaldırıp indiriyoruz. Dengede kalmanız ve karın bölgenizi dik ve gergin tutmanız önemli. Bu hareketimizde kollarımızı adeta biri onları yanlardan zorlayarak itiyormuşçasına sıkı bir şekilde birleştiriyoruz. Eller gördüğünüz gibi yumruk şeklinde. Harikasın, devam.
Şimdi de sağa ve sola doğru yumruk atıyoruz. Yalnız bunu yaparken bütün gücünün ellerine doğru aktığını hisset. Karın bölgesi gergin ve dik bir duruş sergilemeli. Hadi daha sert, kollarındaki o baskıyı hisset. Bu sefer kollarımızı öne düz ve gergin bir şekilde açıyoruz. Eller aşağıya doğru bakıyor. Daha sonra kendimize doğru çekerek kapatıyoruz. Duruşumuz dik olmalı arkadaşlar ve kollar her zamanki gibi gergin. Şimdi kolları yukarı kaldırıp aşağı indiriyoruz. Yalnız ben kollarımı karşımda bir ayna olmadığı için fark etmeden biraz fazla indirmişim. Editlerken fark ettim ama siz kollarınızı aşağıya indirirken 90 derecede tutmaya özen gösterin. Ve onları indirirken bir güzel sıkın, o gücü hissedin. Yine tüm gücünüzle ellerinizi birleştirerek kollarınızı dışarı doğru itip sonrasında kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Ve eller göğüs altında birleşiyor. Bu esnada bacaklarınızı benim yaptığım gibi sağa ve sola doğru kaydırarak da hareketinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi kolları göğüs hizasında birleştiriyoruz ve hiç bozmadan kafamızın arkasına doğru götürüyoruz. Bu hareketi diğerlerinde olduğu gibi 25 saniye boyunca tekrarlamamız gerekiyor. Üst kollarımızın arka kısmında bir baskı ve gerginlik hissetmiyorsak bu hareketi doğru yapmıyoruz demektir. O yüzden lütfen doğru bir şekilde gerçekleştirmeye dikkat edelim. Şimdi dirseklerimi açıp kapıyorum. Onları gördüğünüz gibi birleştiriyorum. Sonra güçlü bir şekilde çekerek ayırıyorum. Daha güçlü. Hadi ama bu videodan sonra kollarınızın ağrıdığını hissetmenizi istiyorum. O kaslar bugün çalışacak. Devam. İşte böyle. Dirsekleri birleştiriyoruz, ayırıyoruz ve tekrar birleştiriyoruz. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. Burada tekrar yapmamız gerekiyor. Böylece her gün yaklaşık 10 dakikalık bu egzersizini tamamlamış olacaksın. Artık yapman gerekenleri biliyorsun diye düşünüyorum. O yüzden seni müzikle baş başa bırakıyorum. Hadi başlayalım.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Videomuzun sonuna geldik. Umarım kendinizi daha iyi ve pozitif hissediyorsunuzdur. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha bacaklarımızı, karın kaslarımızı, kalçamızı şekillendirebileceğimiz bir sürü spor videosu gelecek. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen aşağıdaki beğen tuşuna da basın. Bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.